Toprak ne kadar yumuşamış. Bunlar nasıl gelmiş böyle ya?
Bunlar nasıl gelmiş? Bu gelen toprak şuradaki topraklar. Şu görünmeyen yerin arkasındaki topraklar. O bunları bu tarafa itmiş. Orada kayan topraklar da bunu
Buraya geldi. altmış dönüm yer kayacak burada.
Evet öyleymiş. Haberlerde baktım demin.
Hangi haberin gördün?
Ben belediye başkanı açıklama yapmışsa buraya gelip. Burayı ziyaret etmiş herhalde.
hangi belediye?
Doğanşehir Belediye Başkanı.
O gün değil evvelki gün. O da
Ben haberde gördüm.
toprak. Toprağın geldiğinde ben burada değildim. Dün değil evvelki gün. beş yüz metre kadar ileriye savrulduğunu. Ee, burada bir Baktepe'si var. Baktepe'nin yaklaşık dibinde koptu geldi. Ee, kopan yere e, yerine de tekrar yeniden e, şey oldu, heyelan oldu, yerini doldurdu. Tabii bu aşağı doğru kayan topraklar bizi ürkütüyor. Gittikçe kabarıklar yükseliyor. Şu an yaklaşık işte beş altı metre kadar yükseldiğini görüyoruz. Bu bizi çok tedirgin ediyor. Bir an önce bilim insanlarının bize bilgi vermesini istiyoruz. Ki burası bir yerleşim alanı. İnsanlarımız tedirgin. Ee, dere yatağına, bu heyelanın olduğu bölgenin yan tarafına çadır kurmuşlar. İnsanlar yaşıyor. Bunun için çok tedirginiz. Bu insanlar ne olacaktır? Bilim insanlarında e, bir haber bekliyoruz. Bir an önce buraya bir el atıp bilgilerini istiyoruz.
Peki bu arazi şu an kullanılamayacak durumda çünkü heyelanlar gelmeye devam ediyor.
E tabii canım, yani ben mesela iki saat, üç saat önce geldiğimde bu kadar kabarık değildi. Saat saat fark ediyor bu kabarıklar. Ha, bu da bizi tedirgin ediyor. Zaten evimiz de göz önünde. Ev de bizim.
Belediye başkanının, kaymakamın her, hepsinin haberi var. Biz burayı e, devlet su işlerine kadar gittik, sorduk bura ne olacak diye. Kimse de şu an bize bir cevap vermedi. Bekliyoruz yani, bilmiyorum.
Geldi buraları gezmiş. Köprünün orada sizin geldiğiniz noktada Sohbet ettik. Ki buranın bir heyelan olduğunu, tedirgin olmayacağımızı söyledi.
Sizden on dakika önce geldiler.
Tabii bizi tatmin etmedi. Ee, bilim insanlarının bir an önce bize bilgi vermelerini, tedirginiz, rahat etmemizi istiyoruz.
Yani bağımız, bahçemiz, her şeyimiz burada. Yani bir an önce ne yapılacaksa yapılsın ki biz de ona göre tedbirimizi alalım. Ya bize diyorlar buradan çıkın da biz nereye gideceğiz bilmiyoruz ki yani. Bize bir yerde göstermiyorlar. Çıkın gidin diyorlar, burası çok tehlikeli. Tamam biz de biliyoruz tehlikeli ama yani nereye gidebiliriz ki biz de?
Heyelanla ilgili röportaj yapalım bunlar.